Merhaba, 19:50 PDR sohbetleriyle yeniden sizlerleyiz. Bu programımızı İzmir Özel Türk Koleji bünyesindeki Uşakizade Köşkü bahçesinden gerçekleştiriyoruz. Ekim ayında Dünya Ruh Sağlığı Günü'nü kutluyor olmamız ve pandemi sonrasında psikolojik sağlamlık konularının gündeme gelmesi nedeniyle bu ayki konumuzda bütünsel iyi olma hali nedir, çocuklarımız için önemi nedir ve çocuklarımızın bütünsel iyi olma hallerini nasıl destekleriz konularını ele alıyor olacağız. Bütünsel iyi olma hali, bireyin kendisini her yönden iyi hissetmesi olarak özetlenebilir. Dünya Sağlık Örgütü sağlığı sadece hastalığın olmayışı değil, bilişsel, sosyal, duygusal ve fiziksel yönden tam bir iyi oluş hali olarak tanımlamaktadır. Pandemi sonrasında bireylerin kapasitelerine ve güçlü yönlerine vurgu artarken psikolojik sağlamlık, bütünsel iyi olma hali, dayanıklık ve zamanı iyi yapılandırma gibi kavramlarla birlikte bütünsel iyi olma halini güçlendirici aktivitelerin önemi daha da artmıştır. Fiziksel açıdan iyi olmak için birey öncelikle beslenme ve uyku düzenine dikkat etmeli, fiziksel aktivitelerini belirli periyotlarda yaparak hareket ve durağanlık dengesini korumalıdır. Psikolojik açıdan iyilik hali için ise birey duygu yönetimini iyi yapabilmeli, kendisi ve çevresiyle barışık olmayı öğrenebilmeli ve zorluklarla mücadele etmeyi bilmelidir. Sosyal açıdan iyi olma hali için ise olumlu ve destekleyici ilişkilerle hayatını sürdürebilmelidir. Olumlu düşünceler olumlu duyguları, olumlu duygular ise olumlu davranışları beraberinde getirir. Bütünsel iyi olma halimiz sürdükçe daha başarılı, daha mutlu, daha üretken bireyler olarak yaşamımızı sürdürürüz. Psikolojik olarak dayanıklılığı güçlü olan bireylerin zorluklarla baş etme becerisinin daha güçlü olduğu bilinmektedir. Hepimiz yaşamımızda zaman zaman olumsuz durumlar ve stres yaratan anlarla karşı karşıya kalabilir ve bunlarla mücadele etmek durumunda hissedebiliriz. Bizler çocuklarımızın yaşamından zorlukları çıkaramayız, ancak çocuklarımıza bunlarla nasıl baş edebileceklerini öğretebiliriz.
Öncelikle yetişkin olarak bizlerin de pozitif bakış açısına sahip olması ve bunu bir yaşam felsefesi haline getirmiş olmamız gerekir. Çocuklarımızın bizleri model aldığı gerçeğinden yola çıkarak sergilediğimiz tutum ve davranışların, olaylara yaklaşım şeklimizin çocuklarımız tarafından bilindiği göz önünde tutularak hareket ediyor olmamız önemlidir. Çocuklarımıza olumlu düşünce, olumlu duygu, olumlu davranış döngüsünü öğreterek hayata daha pozitif bakmalarını sağlayabiliriz. Bunun için yaşadıkları olaylarda iyi taraflarını görmeye çalışmaları için küçük alıştırmalar yapabilir. Her günün sonunda o güne ait olumlu bir olayı düşünüp not almasını isteyebiliriz. Çocuklarımıza duygularını kontrol edebilmelerini, düzenleyebilmelerini öğretebilir, olaylara verdikleri duygusal tepkiler hakkında konuşabiliriz. Böyle bir durumda ne hissettiklerini, ne düşündüklerini ve nasıl davranmaları gerektiği yönünde rehberlik edici olabiliriz. Çocuklarımıza haz duygusunu erteleyebilmelerini, gerektiğinde sabretmelerini ve sıkılma duygusuyla baş etmelerini öğretebiliriz. Bunun için bizden bir şey istediklerinde, istediklerini anında yerine getirmek yerine özellikle bekleyecekleri zaman aralıkları yaratarak bunu başardıklarında motive edici geri bildirimlerde bulunabiliriz. Çocuklarımıza olumlu arkadaş ilişkilerini geliştirmeleri için gereken becerileri öğretebilir, sosyal ilişkileri güçlü olan bireylerin zorlukların üstesinden çok daha rahat gelebileceklerini anlatabiliriz. Çocuklarımıza serbest zamanlarını fiziksel, sosyal, duygusal gelişimlerini destekleyici aktivitelerle daha dengeli kullanmalarını öğretebilir. Yetişkin olarak biz de onlara rol model olabiliriz. İzmir Özel Türk Koleji Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölümü olarak bizler, olumlu düşün, iyi hisset, olumlu davran sloganından yola çıkarak özellikle pandemi sonrasında PDR çalışmalarımızın içerisine bütünsel iyi olma hali anlamına gelen wellbeing çalışmalarını dahil etmiş bulunuyoruz. Bunlarla öğrencilerimizin olumlu düşünce, olumlu duygu ve olumlu arkadaş ilişkilerine odaklanarak hayata daha pozitif bakmalarını hedefliyoruz. Bir 19:50 PDR sohbetlerinin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki ayda farklı konularla yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.